Çin Seddi, Kuzey Çin dağlarının üzerinde yükselen eski Çin'de istilalara direnmek için yapılmıştır. İnşa edilen en eski Çin Seddi, milattan önce beşinci yüzyıla yani iki bin altı yüz yıl önceye dayanır. Daha sonra ekler yapılmış ve güçlendirilmiştir. Toplam uzunluğu yirmi bir bin yüz doksan altı kilometreye ulaşır. Bunun için de Uzun Çin Seddi olarak da adlandırılır. Bu uzunlukta bir setin mimarlık tarihinde eşi benzeri yoktur. Çin Seddi, doğuda Shanhaiguan'dan batıda Jiayuguan'a kadar binlerce kilometre uzanır. Bugün girdiğimiz Çin Seddi'nin Badaling bölümü. Sağlamlığı sayesinde Çin Seddi'nin en temsili bölümüdür. Eski bir Çin atasözü der ki, Çin Seddi'ne çıkmayan kahraman sayılmaz. Bu söz Çin Seddi'nin zorluklarını tasvir eder. Buraya manzaranın dışında kendimize meydan okumak için de geldik.
接下来呢，我们已经
Çin Seddi'nin Badaling bölümünün batı kısmına geldik. Bu dolambaçlı ve görkemli Çin Seddi temel olarak geçitlerden, binalardan, duvarlardan ve kulelerden oluşur. Bu dört bölümden ileride gördüğümüz Badaling'deki ilk binanın kuzey kısmı. Hadi devam edelim.
Biz şimdi Beijing'in biraz kuzeyindeki dağlardayız ama Çin Seddi sadece bu dağlarda inşa edilmemiş. O kadar büyük bir yapı ki dünya coğrafyasının bir parçası haline gelmiş. Hatta haritalara giriyor çoğu dönem. Hatta rivayet edilir ki Çin'in batısında, Çin Seddi'nin batısında nöbet tutan bir asker, doğusunda nöbet tutan askerden bir saat yirmi dakika sonra güneşi görüyormuş.
我们现在呢已经进入到 了
Badaling'deki binaya girdik. Aynı zamanda düşman platformu olarak da adlandırılıyor. Temel olarak üç bölümden oluşur. Temel, orta ve deniz çıkıntısı. Şu anda bulunduğumuz yer binanın orta odası. Mühimmat ve yiyecek burada depolanabiliyor. Binanın rolü Çin Seddi'nin savunulması için düşman izlemek ve ateş etmek. Burası ok atma penceresi. Düşman geldiğinde buradan geçecektir. Bu kanaldan geçmek zorunda.
Bu kadar küçük bir bina beklemiyorduk. O kadar büyük bir etkisi var ki. İçeride karmaşık tasarımı görünce savaş sahnesinde gibi hissettik. Eskilerin bilgeliğine hayran olmamak elde değil. Binadan çıkınca surların yanında bir alt geçit olduğunu fark ediyoruz. Başka bir çıkışa yol geçiyor gibi. Büyük bir merak uyandırıyor.
咱们现在看到 有一个
Şimdi şehrin küçük bir kapısını görüyoruz. Biz ona kuyu kapısı diyoruz.
井门、暗门，这个 穴门内呢
Bu kapının içinde duvara giden bir merdiven var.
楼梯通往墙体上面，这就 是守城 将士上下城的通道，就是每
Muhafızların şehre gidip geldiği geçit. Belirli aralıklarda böyle kuyu kapıları var.
这就是井门。
Hı.
Görevlinin söylediğine göre Çin Seddi'nin bu kapısına gizli kapı deniyor. Halk arasındaki adı ise kuyu kapısı.
Şu anda Çin Seddi duvarının üzerindeyiz. Badaling Çin Seddi'nin duvarlarının ortalama yüksekliği yedi nokta sekiz metre, ortalama genişlik altı nokta beş metre. Savunma ihtiyacı nedeniyle duvarlarda mazgallar ve korkuluklar var. Burası korkuluklar ve benzeri yapılar. Duvarın dışındaki yüksek duvar da mazgallı duvardır. Bu mazgal duvarına bir göz atabiliriz. Mazgallı duvarın alt kısmında kare bir delik bulunuyor. Bunlar ateş topları ve taşları engellemek için. Çin Seddi'nin drenaj kanallarını da görebiliyoruz. Yağmurlu günlerde su drenajları suyu duvarın dışına iteliyor ve duvarın yıkılmasını engelliyor.
Bu set dışarıdan bakınca basit görünse de akıllı ve pratik bir tasarımı var. Her yapının kendine özgü kullanımı var.
Badaling Çin Seddi'nin kuzeyindeki ikinci katın yanındayız.
Çin Seddi'nin bu bölümü başlangıçtaki kısma göre daha düz ama kuzeyde ikinci kata çıkınca yolun eğimi artıyor. Buradan bakınca ilerinin daha zor olduğu sezilebiliyor.
Üçüncü kule. Sonra da devamı var.
İlk geldiğimiz yer kuzey üçüncü katı. Ok penceresinden dışarıdaki işaret kulesi görülebiliyor. İşaret kulesi Çin Seddi'nin dışına inşa edilmiş ve duvara bağlı değil. Çin Seddi'ne gelen bazı turistler Badaling'e çıkıp inerken işaret kulesine çıkıldığını söyledi. Aslında bu ifade doğru değil. Çin Seddi'ne çıkarken birkaç binadan geçiliyor. Duvarlarda aşınma direnci ve granit taşlar bulunur. Duvarın iç kısmı çamur ve taşlarla doldurulmuş, sonra boşlukları doldurmak için yapışkan pirinç suyu kireçle karıştırılmış.
Ben de onu soracaktım çünkü bu harcın içerisinde yapışkan pirinç olduğunu duymuştum ve hatta şey yorumu vardı, en önemli Çin icatlarından biri. Çünkü bu harcın içerisinde yapışkan pirinç olması bu duvarların yüzyıllar boyunca ayakta kalmasını sağlamış.
Farkına varmadan yedi binaya tırmandık. Sonra Badaling Çin Seddi ile yüzleşeceğiz. Yolculuğun en zorlu kısmı olan yer. Buranın adı Haohanpo.
Şimdi Badaling Çin Seddi'nin Haohanpo kısmında yürüyoruz. Kuzey yedinci kattan kuzey sekizinci kata aramızdaki binanın önünde bir uçurum var.
O tarafın yüksekliği ne kadar?
Yüksekliği sekiz yüz seksen sekiz nokta sekiz metre.
Çıkılmıyor.
Yükseklik arttıkça tırmanmak gittikçe zorlaşıyor. Tırmandıkça insanların Çin Seddi'ni inşa ederken ne kadar zorluk çektiklerini hayal edebiliyoruz.
En yüksek noktaya ulaşmak üzereyiz. Hadi, hadi, hadi.
Sunucumuz oldukça yoruldu. Her adımda tüm vücudunun gücünü kullanmalı. Ayrıca Çin Seddi'ne tırmanmak için büyük bir irade gerekiyor.
Az kaldı zirveye ulaşmamıza. Ama benim bacaklarımda derman kalmadı. Bir de askerler buraları koşarak çıkıyormuş. İnanılır gibi değil.
Ve biraz daha tırmandıktan sonra yolculuğun son noktasına ulaşıyoruz. Çin Seddi dünyanın Çin'i anlaması açısından çok önemli. Bu set, Çin'in dünyada yeri doldurulamaz bir rolü olduğunun göstergesi. Han Hanedanlığından beri Çin Seddi, Çin ve Batı kültürlerinin değişimini teşvik etmek ve korumakta büyük rol oynamıştır. Han Hanedanlığı İmparatoru Wudi, Batı bölgelerine elçi gönderdiğinde Çin Seddi'ni üs olarak kullandı. Han Hanedanlığı'nın başkenti Chang'an'ı geliştirdi. Batı'dan Dakin'e yirmi bin mil uzunluğunda bir yolla İpek Yolu oluşturuldu. Binlerce yıldır Çin ve yabancı dost misyonları bu eski yola sık sık geldi. Çin kültürü ve yabancı kültürler burada iletişim kurdu. Birçok yabancı Çin'in Çin Seddi'nden başladığını biliyor. Çin Seddi dünyanın diğer ülkelerinden insanların Çin tarihini, kültürünü ve halkını anlamaları için en iyi giriş noktası. Çin ulusunun binlerce yıllık bilgeliğini ve gücünü gösteren muhteşem bir yapı olan Çin Seddi, insanlık tarihinde değerli bir mirastır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında UNESCO Çin Seddi'ni resmen Dünya Kültür Mirası olarak belirledi. Bu set hem Çin'e hem de dünyaya aittir. Bu yoldan yürürken Çin Seddi'ne çıkmayan kahraman sayılmaz sözünün anlamını kavruyoruz. Bu set sadece heybetinden değil, aynı zamanda sayısız Çinlinin kanını, terini, bilgeliğini yoğunlaştırdığı için muhteşem. Çin Seddi'den geçtikten sonra şehre döneceğiz. Çağdaş Pekinlilerin çeşitlendirilmiş yaşam tarzını deneyimleyeceğiz. Ama hazır bu dünyanın en önemli yapılarından birine gelmişken, buradaki tarihi özelliklerin tadını çıkarmaya devam ediyoruz.